Var Fatih Bey. Ümit Özdağ siyasi yasak geldi ya da geliyormuş.
Şimdi geldi ya da geliyormuş olmaz bu işler. Yani evet ben de okudum sağda solda. Geldi veya geliyorla bu işler olmaz. Siyasi yasak ya gelir ya gelmez. Yani siyasi yasak da gebelik gibidir. Yani azı çoğu olmaz. Yani siyasi yasak siyasi yasaktır. Şimdi siyasi yasaklar bir siyaset yapma veya işte kamu hizmetlerinde yoksun kalma gibi bir yasak var. Bu iki türlü oluyor. Bir, aldığınız cezanın neviinden ötürü, verilen kanun maddesinden ötürü siz hayat boyu siyasi yasaklarla geliyorsunuz bir af çıkıncaya kadar. Bunlar neler? İşte terör, yolsuzluk, anayasaya karşı işlenen suçlar olması lazım, seçimlere hile karıştırma gibi 4 tane şey. Eğer bunlardan mahkum olduysanız size siyaset yasağı geliyor. Bunun dışında da bir siyaset yasağı elbette var. O da şöyle. Mahkumiyetinizin infazı süresince yasaklı oluyorsunuz. Yani diyelim ki 2 yıl hapse mahkum oldun. Hapisteyken siyasi yasaklı oluyorsun. 3 yıl hapse mahkum oldun. Hapisteyken siyasi yasaklı oluyorsun. Yani infaz boyunca siyasi yasaklı olunan suçlar var. Şimdi Ekrem İmamoğlu diyordum. Ümit Özdağ'ın gerekçeli kararını açıkçası okumadım. Ama içinde terör merör falan filan bildiğim kadarıyla yok. Terörden mahkum olmadı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik gibi son derece abuk sabuk bir maddeler oldu. Oradan ötürü sadece infazı süresince bir siyasi yasak gelebilir. Onun infazı ne kadar açıkçası şu anda hesaplayacak halim yok ama infazı süresince bu haklarından mahrum kalır. Sonrasında kalmaz. Yani yarın bir seçim yapılırsa giremeyebilir seçime aday olarak. Ama 2 sene sonra bir seçim yapılırsa veya ne zaman bitiyorsa cezasının infazı ondan sonra girer. Açıkçası sanmıyorum. Bu yüzden de Ekrem İmamoğlu'na açılan davalarda dikkat edersen ayrıca siyasi yasak talebi de ekleniyor ki ne ceza alırsa alsın siyasi yasaklama da gelsin yanı sıra ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına eğer Erdoğan aday olabilirse seçimlerde çıkamasın diye. Zaten büyük ihtimalle ben sana söyleyeyim İmamoğlu da pek yakında, yani pek yakın derken birkaç ay içerisinde serbest kalacaktır diye umuyorum ben. Eğer Türkiye'de hala hukuktan tam anlamıyla umudu kesmemişsek, ama onu da serbest bırakmazdan önce büyük ihtimalle bir siyasi yasak yapıştırmaya çalışacaklardır. O siyasi yasak kalkar. Yani Yargıtay'da kalkmazsa Anayasa Mahkemesi'nde kalkar ama maksat zaten Ekrem İmamoğlu'nu ömür boyu siyasi yasakla yapmak değil, en azından 2028 seçimlerine girmemesini sağlamak olabilir. Ama hukuk açısından baktığın zaman şu anki koşullar ve bizim bildiğimiz mahkumiyet kararının içinde bizim bilmediğimiz bir şeyler yok ise eğer, gerekçeli karar henüz çıkmadı çünkü şey yok, siyasi yasak söz konusu değil.
Fatih Bey yakın